Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bu bölümümüzde rehber videosunda staff özelliğini anlatacağım. Bu altıncı bölümdür arkadaşlar bu arada. Ee, öncelikle staff e, nedir? Staff takımınızın ekipleriyle toplanmış olan e, ek olarak güç kazandırma diyelim takımımıza. E, staff arkadaşlar, staff koç, gördüğünüz gibi e, T R antrenör yani gözlemci. İki adet de serbest e, ekipten oluşan bir e, sistemdir. Yani dizilen bir taktik oyuncularıdır. Staff yapmak için gerekli olan malzemeler hangi paketlerden çıkar? Öncelikle ondan bahsedeyim. Mağazadan e, paketler kısmına girerek arkadaşlar tam paketten Kuzey, Güney veya Türkiye Ligi paketlerinden çıkmaktadır. E, gözlemci, koç, T R antrenör bunun gibiler. Ee, başka Kuzey Avrupa'dan sadece Kuzey Avrupa'ya ait staff e, teknik adamları çıkar. Güney Avrupa'da ise sadece Güney Avrupa'yı kapsayan takımların e, <clears throat> ekipmanları kapsar arkadaşlar. E, Türkiye paketinden de e, Türkiye'ye ait ekipmanları toplayabilirsiniz arkadaşlar. E, oyunda aslında eksik paketlerden bir tanesi de staff özelliğini gerektiren e, oyuncular. İşte gözlemci, koç, teknik direktör, bunlar gibi antrenörler işte. E, çünkü oyunda birçoğu oyuncu soruyor hani nasıl ulaşabilirim, nasıl staff yapabilirim diye. Bana bakacak olursanız yani Goley'in en büyük eksikliklerinden bir tanesi de bu paket. Yani bu paketin oyuna gelmesi gerekli. Aynı zamanda da altın olması tabii ki de lazım. Yani Joy parayla mutlaka olmaması lazım. Çünkü çoğu oyuncuya staff özelliği lazım. Daha sonra e, eğer yapmak istediğiniz takımın şuradan bakabilirsiniz zaten. Mesela örnek veriyorum. E, Firebird takımının ekipmanını dizeceğim. Buradan ekipmanlarınızın isimlerine bakabilirsiniz. Aynı zamanda yıllarına göre değişirdir arkadaşlar. iki bin on iki, iki bin on bir hangi seneye ait varsa zaten bizde şu anda iki bin on üçten iki bin ona kadar mevcut. Buradan hepsine bakabilirsiniz. Ee, Güney Avrupa'dan dizmek isterseniz de aynı şekilde buradan bakabilirsiniz. Hangi takımı dizmek istiyorsanız oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ee, ekip yönetimine girip buradan sıralamayı dizebilirsiniz. Toplamış olduğunuz e, paketlerden çıkan ekipmanları buraya yerleştirebilirsiniz arkadaşlar.
E, Ender veya <clears throat> özel hiç fark etmez. Ender de özel de zaten koyabilirsiniz. Hani hepsi ender olmak zorunda veya hepsi özel olmak zorunda değil. Sakın böyle düşünmeyin. Örnek olarak gösterecek olursak bakın. Mesela ben koçumu yerleştirdim. Antrenörümü yerleştirdim. Bir de gözlemcimi yerleştirdim. İki tane bana serbest lazım arkadaşlar. Bu serbest. İki tane serbest. Burada görmüş olduğunuz Jose, Carlos, Diaz. Bunların hiçbiri olmayacak ikisi de. Hepsi farklı olacak. Aynı, aynı sene olmayacak. E, farklı senelerde olacak ve isimleri aynı olmayacaktır. Aklınızda olsun bu da. Şuradan şöyle hata veriyor ama şöyle mesela Ramon'u buraya yerleştirelim bir tane. Bir tane de Ruben yerleştirdiğimiz takdirde staffımız burada olmuş oluyor arkadaşlar. Ee, takım staffından herhangi bir tane <clears throat> e, ekip ekip adamına tıklayıp dön diyerek hangi özelliği verdiğini buradan görebiliriz arkadaşlar. Şu anda benim staffım hız veriyor. Ya burada güç vermemesinin nedeni sadece on bir yılına ait e, Queen Madrid ekibini biriktirdiği için öyle gözükmektedir. Hani yıllı amblemler olmadığı için eğer atıyorum bu Real Madrid yani Queen Madrid amblemi on bir senesi burada on bir yazsaydı aynı zamanda iki staff'ı birden alabilecektim. Ancak şu an oyunumuzda mevcut olmadığı için alamıyoruz. Sadece hız özelliğini alabiliyoruz maalesef. Diğer ekipmanlardan aynı zamanda bakabilirsiniz arkadaşlar. Mesela örnek veriyorum. iki bin yedi senesine ait Allen. Buradan güç verecek zaten. Ama pardon, e, defans veriyor çünkü Manchester City. Zaten staff'ı dizdikten sonra burada kırmızı olarak renkli gözükecek hangi özelliği takımınıza kattığına dair. Yani bu şekilde staff'ınızı tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. E, bu bölümde bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi günler.